Sabah başlamıştı. <clears throat> Eğer bu şekilde devam ederse sabaha kadar, yarın sabaha kadar bayağı bir şeyi karı eritir. Şu an Camili'den geliyoruz. Camili Köyü, Kederli Köyü istikametine doğru gidiyoruz. Kederli Ortaköy istikameti diyelim. Tepenin üstünden geçtik. Oralar henüz açılmamıştı. Açılmış aslında ama erimemişti. Tekrar tipi yaptığından dolayısıyla kapatmış. Bu sabah yeniden açılmış. Çalışma yapmışlar. Camili'den. Kederli'ye geldik şu an. Kederli Köyü. Neden ismini Kederli koymuşlar? Belki de yaslıydı bir şeyler için. Ya da oradaki yaşayan insanlar yaslıydı. Bir takım bir şeyler için olabilir tabi. Gerçek manasına bakarsan hiçbir zaman isimlerin nereden geldiği hakkında bir pek fikrin olmuyor. Mutlaka birisi vermiş ismini. Buranın ismi Kederli olsun demiştir. Ya da farklı düşünmüşlerdir. Bir şeyler vardır mutlaka. Ortaköy'e bizim uzaklığımız Camili'den. Camili 68 Aksaray. Bu arada belirtelim, bize Camili diyoruz. Dil alışkanlığı ama tabi izleyen kitle, seyirci, insanlar 68 Camili'nin nerede olduğunu şu an bilecekler. Çünkü biz sadece Camili dediğimiz zaman Türkiye genelinde bir sürü Camili var. Vardır mutlaka. Ama bizim Camilimiz İç Anadolu 68 Aksaray. Köy içerisine doğru girmeye başladık şu an. Yani camiden çıkan insanlarımız namazlarını kılmışlar. Evlerine doğru gidiyorlar. Biraz da stres almışlar. Ve onlara çekim yaptık. Görüyorlar da insanlar. Hoşuna gidenler el sallıyor. Teşekkür ediyorlar. Gülümseyerekten tabii. Ve bizim de şu an hoşumuza da gidiyor yani işin açığı. Sallantıyı tam manasıyla kesemiyoruz çekimlerde. Neden de yolların aşırı şekilde çökmesi. Büyük büyük delikler falan olması yollarda açılması derken. Ve bu manada da tam şey olmuyor. Yollarda karları temizleyen insanlar var evlerin etrafında falan derken. Şu an köy içerisinden yavaş yavaş çıkıyoruz. Yani bizim köylerimiz eski şirin güzel köyler. Eski yapılar hala. Yani ben köyüm buradayım diye çağıran, insanları davet eden yerlerimiz. Bizim Anadolu'daki kavak ağaçları, yani bizim buradaki selvi diye geçer. Bu kavak ağaçları düzdür. Biz ona selvi deriz. Ama bunun eğri büğrü büyüyen olanlar da var. Onlar da kavak diye hitap ederiz biz bunu. Yol ortasında bir de kedi medi var. Yolda kalmış. Tam bilmiyorum şey olduğunu da. İnsanlar yemek de vermişler onlara zannedersem. Canlıları da doyuruyorlar şu anda burada. Biz de ne yaptık? Kederli köyünden şu an çıktık. Ve döneceğiz şuradan, çünkü ileride burası Tepeköy'e kadar bayağı bir uzun mesafe, boşluk var. Oraya kadar gitmeyelim diyorum. Kederli Köyü hoş geldiniz. Tabelasını geçtikten sonra şuradan döneceğiz. Teşekkürler.